Hi guys, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sabahlamacı videosu çekiyoruz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın tabii ki de. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ortamım birazcık karanlık. Şimdi yemek hazırladık. Yemek yiyeceğiz. Yemekte döner varmış. Biz el yapımı hazır değil yani. El yapımı döner yiyeceğiz. Onun da videosunu şimdi size çekeceğim birazdan. Ondan sonra büyük ihtimalle maske emilerimiz var. Kuzenlerimle beraber maske yapacağız. Ondan sonrasında da büyük ihtimalle bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bakalım. Ortamın akışına göre.
Tut orayı yana.
Geçen sushi'yi ekmeğe koyup yiyebilirsin.
Yana tut da.
İstiyorsan.
Dur oraya doğru.
Bu ne? Evet, şimdi kendime çay yaptım. Çay içiyorum. Şurada bir de arkamda cadı var. O da Valorant oynuyor. Birazdan ona da bakarız belki. Öyle. Ben de şimdi Uzak Şehir'in özet bölümünü izliyorum. Birazdan da cipsim var. Cips yiyeceğim. Yeni bölüm başlasın da bir. Yüz maskesi yapacağız.
Bak şimdi. Hepsi farklı işte sütlü, çilekli, çikolatalı falan.
Ben bunu yapacağım.
Ve hepsi içindeki gibi kokuyor. Mesela şu muzlu süt gibi kokuyor.
Sen hangisini yapacaksın Eylül?
Şu muzlu süt kokuyor, çikolatalı süt kokuyor falan, çok güzel.
Oha, çok iyi.
Bir daha alacağım.
Açtık.
Şu ana kadar yaptığım en iyi maske oldu.
Ben bunu yapacağım. Kaplan diye yapacağım ben. Dur bakayım nasıl olacağım.
Acaba yapsam mı? Bilemedim. Eylül, yüzüme zarar verir mi?
Aa, greyfurt kokuyor. Verebilir. Nasıl? Seninki ne kokuyor?
Elif sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ay bu çok sıvı yağlı bir
Bence onunki şeffaf.
Oha, çok iyi. Bir de benimkini kokla.
şey. Of, bu yağlı bir şey.
Aa, oha, şey portakal şurup kokuyor bu arada.
Evet.
Bu ne kokuyor?
Nazar mı değdi?
Ben açsam mı bilemedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aç aç.
Çekilsene.
Nonoş aç nonoş.
Yapsam mı bilemedim.
Yap ya, ne olacak? Şurada geçeyim mi?
İlk defa yapıyorum ama. Gerçi ablam da ilk defa yapıyor.
Geç.
Hayır, ablam ilk defa değil.
Abla sen ilk defa yapmıyor musun?
Abla sen hiç maske yaptın mı?
Ben ilk defa yapıyorum.
Sen hiç yapmadın.
İlk defa yapıyorum şu an.
Nasıl yapmadı ya? Bir keresinde A101'den alıp yapmıştık.
Hayır, bu şey maskeler var ya, atıyorum kil
Ben yapmadım.
Eylül sen nerede?
maskesi falan.
Bıçak. Ay makas.
Onlar belki zarar verebilir de bu direkt nemlendirici.
Yüzüm zaten çok da güzel değil.
Bak Zeynoş seninkisi böyle oluyor.
Eylül makas nerede?
Yüzüm zaten böyle çok güzel bir şey değil.
Kaplan çok güzel kaplan oldum.
Mesela küçük pütürler var ya, nemlendiriciler onlara iyi gelir.
Kaç dakika bekleyecekmiş bu?
Eylül makas nerede?
Benimki siyah lan.
20 dakika bekleyecekmiş.
Senin de kömür tozu var sende.
20 dakika sonra görüşürüz.
Şurası açılmadı.
Şunlar bak, şurada beyaz bir zombi var. Burada siyah bir zombi.
Şurayı kesebilir misin ya? Gözümü rahatsız ediyor.
Ben kaplan oldum. Ben iyi meleğim.
Gözüm kızarırsa Eylül sana
Orman koruyucusuyum ben.
Şu şey yapsın.
yaparım.
İşleri dolu yalnız full bak maskeyle.
Ve oradan bir şeyler derlemeye çalışacağız. Biraz da kendimizden koyacağız.
Video seyrediyoruz.
Güzel bir şey ortaya çıkarttık. Çok eğlenceli olacak. Oyunların zaten kuralları.
Çıkarıyorum. Hazır mısın Zeyno?
Çıkar. Çıkar sonra çıkartacağım.
3, 2, 1. Nasıl değişim olmuş mu?
Bence hiç değişim yok.
Hı?
Değişim yok.
Oo. Bu ne kadar açık sözlüsün Zeyno. Sen çıkar.
Çıkardım.
Değişim var mı? Bak bakayım.
Bence yok.
Ne kadar açık sözlüsün.
Çünkü yok.
Gizli gizli bir değişim olacak.
Gizli değişim dediklerine bak ya.
Hadi yıka. Yıkamana gerek yok yüzünü.
Yok ben dikeceğim.
Hadi gel.
Daha demin var ya gözüm çok kötü yandı.
Hı?
Daha demin var ya gözüm çok kötü yandı.
Normalde yakmıyor. Neden yaktı seninkini acaba?
Bilmiyorum benimki.
Evet, şimdi tabaklara cips koyacağım. Şuradaki oyun oynayan cadıya da vereceğim birazcık. Şöyle. Cidden başarılı.
O ne?
Cips istemiyor musun?
Bakayım.
Al cips. <laughs> Kaç kaç öndesiniz? Ha, onlar önde.
2'ye 7.
Yenileniyorsun, yeniliyorsun.
Evet.
Kazan kız, yenilmek sana göre değil. Hadi göreyim. Kaçta bitiyor?
Ne?
Kaçta bitiyor?
13.
13. Siz kazanamazsınız. Bitmişsiniz siz. 8'e 2 ne demek? Neyse.
Amcam ne dedi lan? Ameliyata alındı. He. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Lan beni suçlayacaklar. Şahin ve Zerrin nefret edecekler bizden. Oğlum sen mal mısın? Başlarım şimdi Şahin'e de Zerrin'e de. Bunlar kendilerini iyi hissedecek diye sen ölüme mi yürüyeceksin oğlum? Annem Ali'ye vurduğunda sen annemin yaptığının hesabını sorabildin mi? Sorabildik mi? Ya tamam yaptığı büyük canilik. Ama annem ne vermiş Ecmel amcaya? Hala Önünü göremem. Benim Zerrin'le konuşmam lazım. Kaya bu imkansız. Disiplin koğuşunda olacaksınız. Abi. Ne abi? Konuşmam lazım. Oğlum benim önceliğim sizi buradan çıkarmak. Ama bakarız, tamam mı?
Avukat bey, süreniz doldu.
Tamam, haydi arkadaşlar. Konuşmam lazım.
Haydi. Hadi dikkatli olun. Dikkatli olun.
Oy benim bebeğim. Aa, biz aşk yaşıyoruz fareyle.
Lan dur. Niye lan?
Mimarımız Minecraft'ta ev yapıyor.
Ben ne yaptım ki?
Ustası.
Ben sıçradım.
Çırağı çıraklıktan usta oldu şimdi. Çok güzel bir ev yapacak bize, değil mi Zeynoş?
Evet.
Nonoş.
Sırf patlamasın diye katman kayasından yapıyorum.
Hı. Evet.
Altına da yapıyorum. Böylece hırsızlar alttan bile giremeyecek.
Ama gayet saldı.
Evet, bittiğinde size göstereceğiz. Evimiz katman kayasından bu arada.
Ben niye açamıyorum? Ahmet şu telefon pimi versene.
Katman kayasından ev yapıyorum.
Çıkarttım. Uzat uzat.
Hı.
Başla.
Şöyle beyaz bir kapı seçtim.
Of.
Burada özenle tasarladığım küçük bir kitaplık ve içine de böyle lambalar koydum. Bir tane yatağım var, siyah beyaz.
Evin çok güzelmiş.
Halılar da siyah beyaz. Ocak, çalışma masası, sandık ve böyle yakınlaşınca kitap açılıyor, uzaklaşınca kapanan bir <laughs> kitap koydum. Bir de bir tane daha ocak var.
Evin çok güzelmiş Zeynep'ciğim.
Evet.
Sence kaç yıldız gelir bu evine?
Bence 10 üzerinden 9 gelir. Çatısını da böyle yaptım.
Ben değil.
Anladım. Çok güzel
Ben değilim.
Biraz yamuk oldu ama onu da düzelteceğim.
olmuş. Başarılarının devamını diliyoruz.
Yok yok.
Mimarımız.
Yanlış sandım.
Tamam. Şurası biraz yamuk olmuş. Şurayı kırayım.
<laughs> Hadi düzelt.
Onu düzeltirim şimdi ben. Şuradan alırım.
Hı.
Saatler geçmiyor. Bu rüzgar artık
Çok da güzel öğrenmişsin
Ben
esmiyor.
bakıyorum.
anlamadan gülüyorum bir şeyler ama niye?
Bu rüzgar artık esmiyor.
Kim öğretti sana?
Babam.
Eylül hayattan.
Doğa abla.
Bu rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor.
Ama gel.
Yağmur Fotoğraf.
Mesaj geldi.
Var.
Ya oğlum bence benim bronz 1 falan olmam gerekiyor. Sürekli demiri atıyor ya.
O da öyle.
Şöyle tam şuraya yapacağım.
Evet. Yani. Ama kırdın. Hı.
Koymuşum.
Evet.
Niye öyle dedin ki? Beni demir 2'ye attı.
Bir tane daha yap oraya. Yanına bir tane daha yap.
Ama beni demir 2'ye attı.
Bir dakika.
Demir 3'tüm sanırım.
Koyamıyorum. İşte.
Hadi.
<laughs> Koyamıyorum.
Dur bekle. Hiçbir şey alacak param yok yani. Nasıl bir şeydir? Nasıl bu taraftan gideceğim? Dur şu taraftan gideceğim. Bu arada Valorant videoları çekeyim mi? Yorumlara yazın.
Dolduruyorum.
Hadi. Oha.
Spike A'da düştü. Ya Ayakta kalan son oyuncu.
Of, Allah kahretmesin. Yanlış yaptım ben. Of, Allah kahretmesin. Evet, şu anda saat 2:51 geçiyor. Ben de kendime şimdi kahve yapacağım ki uykum gelmesin, uyanık kalabileyim. O yüzden şimdi kendime kahve yapacağım. Şöyle kolalı bir bardağa yapacağım kahvemi. İki bir ara varmış, yaşasın. Şansıma. Cennette, cennette. Bu arada Valorant'a da yeni yeni alışmaya başladım. Daha yeni başladım yani. O yüzden birazcık kötüyüm. Hatta bayağı kötüyüm. Evet, şimdi Nescafe'mizin suyunu katıyorum. Suyum oldu. Hoppa, bu şekilde. Karıştır, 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 karıştır.
İşlem başarılı. Şimdi ben bunu içip geliyorum. Şimdi az önce ojelerimi silmiştim. Şimdi de tırnaklarımı keseceğim. Çünkü tırnaklarım çok uzadı. Ben tırnak uzatmayı çok sevmiyorum. Bu arada aranızda tırnak uzatmayı seven var mı? Yorumları yazabilirsiniz. Ben mesela çok uzatmayı sevmiyorum. Hemen böyle uzadığımı kesmem lazım. Çünkü çok rahatsız oluyorum kırılınca vesaire. Şöyle kesiyoruz şimdi tırnaklarımızı da. Tertemiz olalım. Zaten pazartesi günü okullar açılıyor. Ne kadar hızlı geçti tatil bu arada. Saat de şu anda 3'e geliyor. Düştü. Şuraya da koyuyorum. Sonra bunları çöpe atacağız. Evet. Ben hepsini kesip geliyorum. Evet, şimdi teyzem muhallebeli tatlı yapmış. Şöyle gösterebilirsem göstereyim. Bunu yiyeceğim. Çünkü canım tatlı çekti. Güzel olmuş. Buradan teyzeme gönderme yapıyorum. Ellerine sağlık teyzeciğim. Yine bekleriz. Bu arada onlar da yarın gidecekler. Artık yani tatilin sonuna geliyoruz. Bu şekilde. Şimdi ben tatlımı yiyeyim. Belki sonra biraz kitap okurum. Çünkü yapacak hiçbir şey bulamadım. Sonrasında da belki birazcık piyano çalabilirim. Bilmiyorum. <laughs> Böyle.
Evet, bu kadardı. Şimdi yiyip geliyorum. Bakın size ne göstereceğim. Bu 3391 kilometre kitabının arasında çıkmıştı. Sinema için uyarlanan kitabın arasında. Bu posteri buraya astım. Bunu ilkokul öğretmenimin sınıfına gitmiştim. Orada bir tane minik öğrenci yaptı. Bir de şurada aynısı var. Şurada Hello Kitty yaptım bir tane. Kareli kağıttan bir de yılbaşı çorabı yaptım. Burada gülen yüz, üzgün yüz vesaire var. Bunu da derste bir konuda arkadaşlar yapmıştı. Onları da buraya astım. <laughs> Bu da bana bir hediye gelmişti oradan. Bu benim herhalde ilkokul 1. sınıfta falan çekindiğim fotoğraf olması lazım. Bu da 2. sınıftaki halim. Bu şekilde. Evet, şimdi birazcık kitap okuyacağım. Ondan sonra boya kalemlerini bulabilirsem boyama yapacağım. Veya takılarımı falan gösteririm belki sizlere, bilmiyorum. Şimdi ben kitabımı okuyup geleyim.
Anneciğim şuradan dökeceksin suyu.
Tamam, direkt buradan dökeyim.
Ayhan. Ayhan. Emniyet kemerini taksın mavi. Emniyet kemerini taksın.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Oldu bence. Görüşürüz. Evet, teyzemgil az önce gitti ve şu anda ev neredeyse bir savaş alanı gibi. O yüzden şimdi evi toparlayacağım. Büyük ihtimalle bu evin toparlanması 1-2 günü bulur diye düşünüyorum. Neyse, ben de artık yavaş yavaş videomu sonlandırayım. Zaten artık videomuzun da sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın ve ne tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O tarzda videolarda çekmeye çalışırım tabii ki de, sizlerin isteğinize dayalı. Bu şekilde sormak istediğiniz sorular olursa da yine yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.